Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz.
Royal'de tarzını konuştu.
İşte Bermuda. Kaykayımız da arkadaşlar, hemen Kota Tua'ya iniş yapalım. Çok uzak iniş yapmak istemedim çünkü uzaklarda insan bulamayacağız ve insan bulamayarak da level atlayamayacağız. Onun için ben şöyle bir yakın yere indim ki buraya bir sürü adam falan iniyor. Çünkü yakın yerlerde bir sürü şey oluyor. Yakınımda da bir araba var şurada. Adam indi şuraya. Burada can doldurucu var, işimize yarar arkadaşlar. Silah falan alalım şimdi buradan. Nasıl oluyordu? Ha, böyle işlerine gelince şöyle alınabiliyor. Unuttum ben. Kaç gündür oynamıyorum.
Sen
Buradan konum da ayarlayabiliyormuş.
THEninjahezir O çıkartacağım arka.
Şöyle ayarladım. Hemen hemen hemen.
Seni çıkartacağım.
Şuraya saklandık. Gel lan buraya. Geber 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 geber. Yumrukla dalıyordu. Öldürdüm, ne varmış? Al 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 al. Burada da gördüm. Onu da gördüm. Of geçti. Sapıka bak ya. Sen git. Arkadaşlar burada da varmış. Bunu görmedim ben. Ben bunları da alalım. Yeni silahımız da geldi. Bu otuz beş rankta. Araba var burada. Şurada insan gördüm arkadaşlar. Kaçıyordu şu tarafa doğru. Arabaya binelim, hemen onları takip edelim. Hemen arkadaşlar çok. Bu arada bu araba yeni geldi, ben bilmiyorum kaç gündür oynuyorum. Hiç bu arabadan düşmedim. Siz bilirsiniz, yeni geldi arkadaşlar bu. Bilenler yoruma yazsın, bildirsin. Bakın şuradan koşuyor arkadaşlar. Koşuyor koşuyor gidiyor. Yakalamayız, yakalamalıyız arkadaşlar. Bakın şuraya mı girdin? O otomatik sürüş varmış. Yeni geldi galiba. Bir sürü şey gelmiş oyuna. Ben oynamayınca nasıl değişmiş lan profile. Bak genişliyor ha. Geldim bak geldim. İnmeyi unuttum. Dur dur dur, daha fazla öl vurma. İşte böyle öldürürüz. Arkadaşlar çok iyi. O kalkanımız var ha bu arada. Kalkanı onu yeni eklediler ha galiba. Profile bak ben olmadan nasıl değişmişsin ha. Arkadaşlar bunu bilenler yorumda yazıyor. Aa dur. Oyundan mı çıkart? Aa, oyundan çıktı.
Kostüm verdi bana. Çok garip. Böyle şey yapmazdı. Oyun bana bedava kostüm verdi. Bunları biliyorum arkadaşlar hemen. Başladı oyunumuz hemen. V S atacağız. O dört kişi V S dört kişi. Kankalarım da oyuna girsin. Bunları şöyle bir çözeyim. Yeni başlamışım arkadaşlar oyuna. Oyun beni öğretiyor. Sizi de öğretiyor. Ben herkes öğretiyor. Oyun öyle öyle he öğretiyor. Tabii yoksa ne olacak? Az silah satın alabiliyorum. Unuttum. Ben de sandım silahları oradan şöyle böyle bulacağız ama böyle değilmiş arkadaşlar. Bak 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 bak. Ben o her şeyi unuttum. Geçmiş Brawl Stars her Brawl diyorum ya. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars demişken Brawl Stars videoları da gel geliyor. Yani öyle. Kalkan da varmış lan şurada. Allah belanı vermesin. Geberttim direkt hemen. Ama öldü. Kalmadı ki adam. Öldürdüm eleman. Süper. Ne kadar pulum oldu? Ne kadar pulum var ha? iki bin dokuz yüz. Allah bunu ben bunu bilirim, bunu alayım. Buna lazım olacak. Bunu da yükselt, yükselt. Pulum olsa çok da çok adam öldürürüm. dokuz. Herkes de ol. Bunlar bottu mu? Botlular diyesene. Botlara oynamırlar bunlar.
First blood. Double kill.
Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. iki sıfır yaptım.
Arkadaşlar buradan bir yükseltelim bunu biz. Maxladık bunu. Buradan bunu alalım. Bunu alalım. Öldürünce işe yarar bu. Bildik iki sıfır. Kaç kaç tane adam öldürdüm? beş kilo almışım. Ya, çok iyi. Buradan kaçırdır ben niyeyse. Kaçtım. Aa, adam oradadır. Tez kapıdan içeri girdim. Aynadan giremedim.
First blood. Double kill. Double kill.
Kazandık arkadaşlar. Bu ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oyun sıralarında niye konuşmadığımı sorarsanız bütün gücümü oyuna verdim ki kazanalım oyunu. İşte kaplanlar böyle kazanır. Seviye atladım. İki seviye oldum. Çok iyi. Silah modeli verdi bize. Arka plan değişmiş arkadaşlar. Böyle şuna bakın. Çok iyi olmuş arka plan bu arada. Tebrik ediyorum seni. Right, hangisini oynayalım? Yalnız kurt onayla. Onayla. Bu indirile kalsın bu veri. Hemen arkadaşlar burada bu ay pas varmış. Bakalım nasıl bir şey bu. Sırada yapıyorum. Hemen bu kaynaklar indirilsin. Aa, ben bunu biliyorum abi. İşte kuşam alındı.
Silahlara gidiyoruz ve buradan şöyle bir bir silahım. Ala, ala tıklıyoruz. Ha dur dur. Veri indirildi mi? Onayla. En az bir harita seç. Harita seç. Aa dur arkadaşlar, biz şey oynamadık. Durun durun. Özel. Bermuda katıl. Oluştur. Kendi dünyamı kendim oluşturuyorum ben. Mevcut kupam yok mu? Max. Niye olmuyor bu? Aa durun, benim elmasım yok. Ben de zannettim o oluşturacak. Ayarlarda bir hediye varmış. Açalım bunu da. Şans otomatımı ne? Arkadaş bu ne ya? Oyuna bir sürü şey eklenmiş. Ben mi bilmiyorum? Oha. Görev bile gelmiş ya. Bu kadar da olmaz abi. on dakika oyna. on dakika mı? Buradan o bir de bal pas veriyor lan bedava. Çok iyi lan arkadaş. Burada günlük hediye de var bu arada arkadaşlar. Küle. Oyun ne yapmış lan, bunu oyunluktan çıkartmış ya. Arkadaşlar burada koca kafa var. Ben koca kafayı oynayacağım. İlk hayatımda kafa. O dur, hata veriyor oyun. Yalnız kurt seçtim ama oynayamıyorum. Dur, sandık var. Sandık var. Andre var. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar.